Habercilerle sıcak duraklarla öğle ana haber bülteni devam ediyor. Azerbaycan'a gideceğiz şimdi. Azerbaycan'ın işgalden kurtarılan topraklarında yapılan ilk büyük projesinin açılışı yarın gerçekleştirilecek. Fuzuli Uluslararası Havalimanı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açılacak. Hemen dönelim, Fatih Avanos bizimle birlikte. Fatih, önemli bir proje sekiz ay gibi kısa bir sürede tamamlandı. Neler aktaracaksın bize yarına dair?
Evet, Azerbaycan'da geri sayım başladı. Büyük bir heyecan var. Azerbaycanlılar bölgedeki ilk büyük projenin açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ziyaretini bekliyor diyebiliriz. Büyük bir heyecan var. Geçtiğimiz yıl bugün bu saatlerde muharebe devam ediyordu. Bir yıl daha geçmişti üzerinden bölgede ilk önemli proje, uluslararası bir proje artık hayata geçecek ve bu projenin katılımında gerek zaferin kutlanmasında olduğu gibi, gerek Şuşa'ya ilk ziyaret olduğu gibi yine bu e, projenin açılışında da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan özel davetli konuk olarak burada ağırlanacak. Resmi törenle karşılanacak. Yarın öğle saatlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uçağı ilk olarak Fuzuli Uluslararası Havalimanı'na gelecek. Burada resmi törenle karşılanacak demiştik. Kurdela kesimi gerçekleşecek. Havalimanında mevkidaşı Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le incelemelerde bulunacak Cumhurbaşkanı Erdoğan. Havalimanındaki temaslarının ardından bölgede yapımı devam eden altyapı çalışmaları, yol çalışmaları ki orada tamamlanan otoyol çalışmaları projeleri vardı. O otoyol projelerinin de açılışını gerçekleştirecek. Ardından Cebrail ve Zengilan hattında ilerleyişini sürdürecek. Zengilan'da Akıllı Köy projesi ki bölgedeki ilk sivil yerleşim yeri olması olarak bekleniyor. Sene sonunda yine yapımı tamamlanması bekleniyor. Burada da yine Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le birlikte incelemelerde bulunacak. Akıllı Köy projesinde yine bu noktada Cumhurbaşkanı Erdoğan olacak. Yine oraya Akıllı Köy projesine çok yakın noktada Zengilan'da yine Türkiye ve Azerbaycanlı firmaların da ortak yapımıyla akıllı tarım uygulamaları var. O noktada da yine incelemelerde bulunacak ve akşam saatlerinde bir kez daha Fuzuli Uluslararası Havalimanı'nı kullanarak yurda dönüş gerçekleştirecek. Önemli bir proje demiştik. yüz yirmi dört hektar alana yine yerleşen bir proje. O bölge önce işgalden kurtarıldı, ardından mayınlardan temizlendi ve sizin de ifade ettiğiniz gibi on dört Ocak'ta temeli atıldı. Eylül ayı başında test uçuşları başladı ve yine yarın da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla açılışı gerçekleşecek. yüz elli otoparkı var, altmış bin metrekare apron alanı var ve gerçekten yapımında Azerbaycan'da yerleşik Türk firmalarının ve Azerbaycanlı firmalarının gece gündüz demeden emeği var diyelim.
Bölgedeki ilk büyük projede, ilk sevindirici gelişmede işte yarın gerçekleşecek. Artık nihayete erdi. Çalışmalar tamamlandı. Bölgedeki tüm hazırlıklar tamam ve son iki gündür de sırf açılış için Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in bölgede olduğunu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyareti öncesi son kontrolleri bizzat kendisinin yaptığını ifade edelim. Başkent Bakü'de son notlar bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.